Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kendi aracımız olan P C X'e de aksesuarlandırmayı başladık. Birkaç parça G P Komposit'ten siparişimizi yaptık. Şimdi kutu açılışıyla neler aldık onları görelim. yetmiş dokuz santim ön cam. Bir tank ped aldım. Yani camın yüksekliği kurtarırsa takmayacağım ama e, deflektör aldım. Bakacağım, bunu deneyeceğim. Arka çanta demiri. Çantayı takmak için. Tank ped montajımızla başlayalım. İlk ortayla başlayalım. Alın. Parça temizdi zaten. Ortalı bir şekilde yanaştırıyoruz. Alt parça. Buraya ayağımız çarptığı için ilk önce bunu söyledim. İnip binmelerde ayağımız çarpıyor. Tabii doğal olarak çiziliyor. Şu an düz mü? Düz. Aşağıdan yukarı yedire yedire boşluğunu alarak bunu ben en son bir fönle geçeceğim. Havalar soğuk olduğu için biraz sertleşmiş malzeme muhtemelen. Bir ısıtıcı, saç kurutma makinesi de olabilir sizde yoksa fön makinesi. Yumuşatırsanız daha güzel olabilir. Montajı gayet basit. Ben de ilk defa yapıyorum. Siz de kendiniz siparişini verip evinizde yapabilirsiniz. Bahçenizde, garajınızda.
İçinden bir adet de motosiklet sticker'ı çıktı. Onu belki ön cama yapıştırabilirim. Deneyeceğim. Bakacağım. Montajımız bitti. Gayet güzel, şık olduğunu düşünüyorum. İnip binerken artık ayağımızı çarpsak da çizilmez. Gayet sağlam bir malzeme. Evet arkadaşlar, ön camın montajına başlamadan önce ilk önce sökmemiz gereken parçalar var. Camın altında iki tane yıldız vida. Bunları söküyoruz. Biz daha önceden söktük. Üç tane tırnak var. Yanlardan yumuşak bir parçayla ufaktan kanırtacağız şu kenarları. Sonra aşağı doğru çekiyoruz. Sisteme bu şekilde aşağı doğru geliyor. Şurada bir, iki, üç. Yani e, ürünü aşağı doğru çekiyoruz. Yukarı doğru çekmeyin. Tırnakları kırarsınız. Burada üç tane yuvası var. Şunlara geçecek. Şimdi bu G P kompozitin içinden çıkan ayaklar büyük yani büyük delikler yukarıya denk gelecek. Şu şekilde şuradaki şuraya girecek. Yani bunu yanlış ters takmayın. Aynı şekilde buraya da böyle denk gelecek. Bunu cama, ilk önce cama tutturup sonra üzerinde vidalayacağız. Daha rahat olur. Şimdi camımızı açtık. Camımız da maşallah bayağı güzel, büyük. Şimdi bu tarafa denk gelen ee, bu tarafa denk geliyor şu şekilde. İçinden kendileri civatalarını gönderiyor, plastik pullarını gönderiyorlar. Bu şekilde toplayacağız. Camı da toplama şekli. Şurada bir tane plastik pul takıyoruz, civata. Alttan bunu taktık. Araya plastik kalın bir tane daha pul göndermişler. Buraya taktıktan sonra araya bir tane pul, sonra somunu. Şimdi farın üstündeki çıtayı takacağız. Şu tırnaklara dikkat ediyoruz. Bunları yerine oturttuktan sonra yerine vuracağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Yaparız herhalde. İlk önce altı denk getirdim. Burada denk gelmiş. Evet. Ya yerine gelince zaten ittiğiniz zaman tık diye oturuyor. Yapmış adamlar yani. İki tane vidası var. Bu vidasında kapak tekrar çıkmasın diye şuradan vidalayacağız.
Ve işlemimiz tamamlanmış oldu. Arkadaşlar şimdi deflektörü takmadan bir rüzgar nasıl engelliyor mu, ne kadar engelliyor ona bir bakıp ona göre takacağım. Arkadaşlar yetmiş dokuz santimlik ön camı denedim. Boyum bir seksen üç, bir seksen dört. Yani alnımdan, e, alnımdan itibaren rüzgar vuruyor. Onun için mecbur yine deflektörü taktım. Görmeniz için de şöyle yine motorun üstüne oturayım. Şöyle çok keyifli ve güzel bir sürüş olur. Vizörümü açsam dahi yüzüme rüzgar patlamaz. Gayet güzel oldu. Başarılı.